Kes! Dikkat! Nişan al!
Durun! Durun! Erkeklik ve incelik öğrenin ulan hayvan herifler! Sizin içinizde ve önünüzde kız beni zorla kaçırdı demeyi erkekliğe yediremiyor. Erkeklik uğruna ölümü göze alıyor. Helal olsun sana be! Öpeyim damat! Öpün ulan! Ah! Tam bana damat olacak adamsın be!
Şimdi de sana mı başlık parası arayacağız?
Ha, hemen hazırlık yapın. Eve gider gitmez nişanı yapıyoruz.
Nişan mı?
Meraklanma damat, düğünü de hemen maçtan sonra yaparız. O kadar.
Canım.
İşte, işte şimdi sana damadım diyebilirim ve de artık iş konuşabilirim.
Karpuz sergisi mi açacaksın bana?
Laubalilikten hoşlanmam damat, ciddiyeti severim, disipline hayranım.
Ben de öyleyimdir. Ne demişler, üzüm üzüme baka baka, seninki benden kara.
O kadar!
<laughs> O kadar.
Ulan hıyarlar, gördünüz mü benim damat nasıl konuşuyor? Damat!